Well, hey guys, welcome to my channel. Last time we were here at the wheel fucking wheel machine. Şaka yapıyorum. Translate to Turkish. Hadi bakalım. Burada kalmıştık arkadaşlar. Vallahi açıkça söyleyeyim. Yani Limbo'nun bu serisine çok özenmedim. Atmak için atıyorum yani. Yapıştır. Bunun bu tarafına geçip olayı yapmaya çalışmayın. Yanlış olur. Yani buna basın. Tekerlek gelsin. Buradan böyle devam edin yani. Sonra atın gitsin. Aşağıya gidecek. Biz de aşağı gideceğiz. <laughs> Merdiveni ıskaladım abi ya. Tekerleği atabildik mi aşağıya attık, tamam. Ya Limbo'nun bu şeyi güzel ama yani hani mesela buradan devam ettiriyor seni. Her adımını kaydediyor neredeyse. Abi niye aynı şeyi yapıyorum ben sürekli? <laughs> Ya zıplamak yok abi, git direkt git. Bir kere, iki kere, tamam burada zıplama artık. İn aşağı. İnsan gibiydi insan. Şimdi önemli olan şunu getireceğiz şöyle. Bu taraftan attı oğlum. Bunu böyle getireceğiz. Burada yani düzeneyi hazırlayın da zamanlamadan sonra yapmayın. elli kere uğraştırmasın sizi yani. Gidiyorum. Bu buna basınca açılıyordu. Kapanacak. Şimdi bakın. Bunu böyle yukarıdan salıyorsun abi. Bırakacaksın. İşte yanlışlığı burada yaptım şu an. Ama bir daha gelecek. Bir daha gelecek. Tamamdır. Ya İlk oynandığında bu kadar cesur oynayamıyorsun. Hebele hübele her yeri iki kere atlasam mı, atlasam mı, atlasam mı diye on kere düşünüyorsun. Sanırım bir dakika. Ne olur ne olmaz biz şunu şöyle ayarlayalım da. İn aşağıya abi.
<laughs> Tamam. At kutuyu aşağıya. Doğru. Biz de oradan aşağı ineceğiz. Hatırladım şimdi. Ya kusura bakmayın, hani bayağı olduğu için oynayalı unut, unutabiliyorum ya bazı yerleri, kısmen böyle unuttuğum yerler var. Oh. Şimdi bunu böyle atıyoruz abi. Sanırım bir kutu daha olması lazım. O arkadaki kutu işte buraya çıkmamıza yardım eden kutu artık çalıştırdığımız için onu da bu dişliye atacağız. Ya biz de dişliye yukarı çıkacağız. Hem kutuyla hem dişliyle. Yavaş. Burada şu yüksekten salmayın kendinizi çok da. Bok yoluna ölmeyin. Şimdi buradan abi. Biz de diğerinden yapıştır. At şimdi bunu. Git sen de beraberinde. Aa pardon pardon. Pardon. Hoppa. Tamamdır. Şimdi evet, şimdi şu abi olay. Bunu böyle direkt o düğmeye basarsanız bunun imkanı yok, yakalayamıyorsunuz. Böyle oynatacağınız abi bunu. Hoppa. Gidecek. Hoppa. Olmadı, gördünüz mü? Yakalamam lazım. Yakaladım be. Yakaladım sikeyim. Basılı tuttum ya. Basılı tuttum abi ya. Son. Aynen. Yeter yeter. Yeter.
Şimdi buradan aşağıya abi. Bunu böyle götür. Oo, şaşıracağınız şimdi. Bak. Tersine dönüyor abi her yer. Oyundaki kafaya bak ya. Hani eski oyun dersin. İşte o falan filan dersin. Grafik yok dersin de kafaya bak ama. Aman dikkat üstünüze düşmesin. Şimdi bir dakika, sola mıydı? Solaydı, solaydı. Sola gittin abi. Fuka. Şimdi bunu kapat. Nasıl ya? Abi imkanı yok. Abi imkanı yok. Ya bu milim yaklaştıralım da. Allah Allah. Olayı an anlamışsınızdır. Hop hemen hop. Hop. Ha tamam. Kık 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 kık. Hop, hemen geçtik. Bir dakika şimdi. Ha ha ha. Ha. Neyse burada ölelim de bir. Parçala baba. Bağırsaklarımızı gördüm ya. Buradaki kafalar çok esrarengiz. Aman ayaklarınız değmesin.
Eh. Ya siktir, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Üzerine mi bırakıyorduk kendimizi? Tam olarak ne yapıyorduk orada? Yoksa kutunun üstüne mi bırakıyorduk? Yoksa biz hani sallanarak mı geçiyorduk? Orayı biraz unuttum. Ama ikisini de deneriz ya, birinden biri olacak. Abi niye ya? Ya oyundaki karakter acık I Q'lu yapsalarmış keşke, böyle asisti masist olsaymış. Burada Kaan'ı gibi şimdi yarım saat tekrar bekle. Hadi oğlum. Tut oğlum. Buradan atlıyorduk değil mi? Bu kadar. bir iki ölüyoruz her bölümde de. Artık yapacak bir şey yok. Burada ne oluyordu burada ya? Burada bir şey oluyordu abi. Aynen aynen ha. Burada bir şey oluyordu. Hatırladım. Kelebek. Hoppa. Yine bir dişli. Bak abi görüyorsun değil mi? Uh. Ama yok yine zombi mod.
Burada böyle asılı kalın. Ki yoksa yetişemezsiniz zaten. Şimdi yapıştır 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 yapıştır. Bak böyle bile İşte bu kadar. Burada yukarı mı gidiyorduk? Arkaya mı gidiyorduk işte? That's the whole question. Ha, burada bir akrobasik hareketler yapıyorduk. <laughs> Yanlış yaptım. Tamam tamam tamam. Hoppa. Too fast for you bitch. Tabii şimdi olmadı. O zaten duracak şimdi. Şurada tamam. Şimdi direkt onu çekmiyoruz. Bunu bir ilk önce şöyle falan yapıyoruz. Bir böyle yapıyoruz. Şimdi indiriyoruz. Yanlış yaptık.
Şimdi. Ya bu zamanlama işleri benim çok canımı sıkıyor ya. Her oyunda ya. Yani her şeyi çözüyorsun. Zamanlamayı tutturamadığın için on dakika kilit burada. Tüh. İlla o zamanlamayı tutturacaksın arkadaş. Ben bunu en kolay nasıl yapıyordum ya? Buradan böyle tırmanıp atıyor muydum kendimi? Yok. Allah Allah. Valla iyi, iyi ki yapamadık. Bunu buraya getirmeniz lazım. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Onu oraya neden getirmeniz lazım? Bunu tutuyorsunuz. İndiriyorsunuz. Hop. Buraya düşmeniz için. Aşağısı da elektrik oluyor çünkü. Şimdi geldik bir diğer kanser parta geliyoruz şimdi. Burası değil. Merak etmeyin. Yani burası da kanser sayılır da. <clears throat> Burası da kanser sayılır da.
İşte burası. Bu elektriği tetikliyor yukarıdaki. Bunu şöyle yapmanız lazım. Böyle yapıp o ivme, kazan ivme kazandıracaksınız. Yani yukarı doğru böyle çekip bırakacaksınız. Kazanacak yani. Hala yukarıya doğru tırmanmaya devam ederken de şu şekilde siz çıkacaksınız. Ama çok kısıtlı bir zamanınız var. Hemen gitmeniz lazım. Şimdi gel bakalım. Koş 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 koş. Ah be, ah be. Başka yolu yok ya, böyle yapıyorsunuz. Nasıl kastı lan? Dur dur dur, şimdi bayağı bir oldu, bir dakika. <laughs> Ölümüz fırladı amına. Ya burada birkaç kere yanılmak normal ya. Böyle bir de aptalca bir hareket yapıyor kendi kendine karakter. O sinirimi bozuyor birazcık. Ya işte lan şöyle çekiyorsak böyle çık işte, değil mi kardeşim ya? <laughs> Daha yukarıdan nasıl yap? Uy. Acaba şöyle de yapsak oluyor mu? Bu çok oldu. Bu da çok oldu. Ya tam onun milimini ayarlaman lazım abi. Gördüğün gibi. Şimdi bu çok olmaz ama. Bu tam oldu abi. Bu tam oldu. Yürü yürü yürü. Gördün mü? Bu kadar. Yapıştır. Burası. Uh! Koş koş koş. Karanlık. Işık. Gel ışık. Abi nereye gideceğimi gram bilmiyorum ya.
Burası zor bir yer. Zor bir bölüm. Işığı her zaman bekleyin. Yoksa garanti ölürsünüz yani. Evet. Çok, çok imkansız kurtulmanız. Dur bir dakika, oradan ölmüyorsun ya. Şöyle yapıyorsunuz. Işık zaten size birazcık yardım ediyor. Like that. Burası da bu kadar. Şimdi geldik tüfeklere. Burada tüfek var arkadaşlar. Bir de burada. Şimdi bu hareket ediyor. Onunla bunu patlatmanız lazım. Şöyle. Gördünüz. Bir iki kere daha yapınca kendine geliyor zaten. Yani oh shit. Yapamadım. Yapamadım. Neyse giderken yaparız. Yine yapamadım. Neyse gel. Gel. Şurada falan yapayım bari. Tut. Bir kere daha yaptık mı tamamdır. That's it. Buradan devam. Şimdi işte bu bölümün de ana konusuna geldik. Burasıydı. Burası birazcık yani ilk oynayanlar için bayağı sinir bozucu bir yer. Bayağı sinir bozucu bir yer. Telefona mesaj geldi, kusura bakmayın. Burası bayağı sinir bozucu bir yer. Artık zaten yer çekimlerine gelmeye geldik. Şimdi buradaki olay şu.
Gidecek bu. Diğer kutu düştü. Bunu bırakıyorsunuz. Üstünden atlıyorsunuz. Bunu böyle alıyorsunuz. Böyle yapıp böyle gidiyorsunuz. Sonra o kutu gelecek. Bunun buraya düşmesini engellemek için bu olay yani. Sonra gel tekrar yukarıya. Buradaki merdiveni kullanacağız. Hoppa. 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 Yine aynı şekil, aynı mantık. Bunu bırak, koş. Bu sefer buraya. Merdivene. Şimdi artık başka işiniz yok. Kolay zaten bundan sonrası. Şöyle gel abi. Hani çoğu kişi tekrar kutuların kutuları aynı yere çıkartacak zannediyor çoğu kişi. Ama değil. Çok basit. Aslında bundan sonrası direkt düz mantık. Tekrar bunu çıkart abi. Koy. Gel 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 gel. Koş, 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 koş. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde ana teması buydu aslında. Bu bulmacaydı. Zor, çok zorlanıldığını gördüm. yedi sene sonra belki <laughs> zorlananınız vardır. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Abone olmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Yorum da yapın da ne durumda olduğumuzu bilek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.